Herkese merhabalar. Bugün sizlere ülkemizdeki zehirli balık türlerini anlatmaya çalışacağım. Özellikle dalış yaptığımızda ya da e, serinlemek amacıyla denize girdiğimiz zaman karşımıza çıkacak canlılardan bahsedeceğim. E, bildiğiniz gibi uzmanlar da uyarıyor. E, ülkemiz tropikal deniz e, iklimi göstermeye başladığı konusunda. Çünkü e, küresel ısınma nedeniyle denizlerimiz aşırı ısınmaya başladı. Tabii bu ısınma nedeniyle de e, Süveyş Kanalı ve e, Kızıldeniz aracılığıyla zehirli balık türleri ülkemize çok fazla giriş yapmaya başladı. yetmiş yetmiş beş tane falan e, tür tespit edildi. E, şu an karşımıza en çok çıkanlardan bahsedeceğim ve bizim zıpkın avcılığında bize denk gelecek olanlardan bahsedeceğim. Hemen giriş yapalım. Öncelikle aslan balığı. E, aslan balığı e, bildiğiniz gibi e, Kızıldeniz'den geldi bu balıkta. E, zehri şöyle zehirleri var. E, yüzgeçleri ve sırtında e, dikenleri bulunmaktadır bu balığın ve bu balık e, temas ettiği zaman müthiş bir yakma hissi veriyor. E, zehri biraz daha kuvvetli diğer balıklara göre. E, eti yenilebiliyor. Eti kalitesi yüksek. E, tabii satışı yok ama e, kalitesi yüksek bir balık. Çorbasının güzel olduğunu söylüyorlar. Ben daha hiç <laughs> denemedim açıkçası, vurmadım da. E, tabii bazı zıpkıncılar vuruyor e, popülasyonu azaltmak e, gayesiyle. Çünkü bu balığın doğal bir düşmanı yok. E, çok obur bir balık aynı zamanda. Yumurtadan tutun küçük balıklara kadar ayırt etmeden bütün balıkları yiyebiliyor. O yüzden hani e, şu an e, e, hiçbir çalışma da yok. Yani bu balığın popülasyonunu engellemek amacıyla yapılan. E, siz de elinizden gelebildiğince isterseniz bu balıkları avlayabilirsiniz. Bulunduğu bölgeler daha çok kayalık bölgeler olacak. Kayalık bölgeler, e, mendirek ayakları. Buralarda bol bol bulunuyor bu balıklar. E, dediğim gibi bu balığı vurursanız dizginize taktığınızda da, yani balık ölmüş olsa bile sizi e, sokma ihtimali yüksek. Yani dikenlerin size e, temas etmesi sonucunda e, sizde yaralanmalar sebep olabilir. Bu yaralanmalar kişinin metabolizmasına göre değişiyor. E, kiminde daha daha az etki gösterirken kiminde daha fazla etki gösterebiliyor. E, aslan balığı bu şekildeydi. E, bir sonraki balığımıza bakalım. Evet, bir sonraki balığımız meşhur e, balon balığı, fugu balığı, kurbağa balığı, e, çeşitli isimlerle anılıyor. E, bu balığın e, direkt bir e, etkisi yok insanlara karşı ya da biz zıpkıncılara karşı. Yani bir zehirli diken ya da bir çıkıntısı yok. E, bunun e, içinde bir zehir kesesi var. Bu zehir kesesi çok tehlikeli. Yani bu balığı iyi temizlemeden yenirse, zaten hani iyi temizleseniz bile uzmanlar yenmemesini öneriyor. E, ama bazı videolarda ya da bazı yerlerde temizleyip yendiğini duyuyoruz. Hani balığı e, vurun, atın, kedi bile yemiyor. Öyle bir balık bu. E, maalesef çok büyük bir e, popülasyona sahip oluyor gün geçtikçe. Çünkü Akdeniz'de aşırı bir e, popülasyon artışı var. E, Bu da çok obur bir balık. Doymak nedir bilmiyor. Yani bazen kendi türlerini bile yiyorlar. Zaten bir çene yapısı var. Üçgen şeklinde e, ne tutarsın ne uzatırsınız orayı parçalıyor. Tenekeden tutun küçük kıkırdaklı kemikleri, her şeyi parçalıyor. E, çok e, tehlikeli bir tür aslında. Yine Süveyş kanalından geldi maalesef. Kızıldeniz balığı bu da. E, maalesef dediğim gibi balık, zehirli balık türleri gün geçtikçe artıyor. E, bu balığı da bir ara çok söylenti çıktı. İşte özellikle Antalya Belediyesi'nden işte e, balık e, başına beş lira verileceği diye bir söylenti çıktı ama tamamen bunlar asıl haber olduğu daha sonra anlaşıldı. Hani keşke böyle bir teşvik yapılsa. En azından bu balon balığı için. Çünkü balon balığı inanılmaz çoğalıyor. Yani bir olta atın Akdeniz'de ya da Ege'de, e, yani her üç balıktan bir tanesi balon geliyor. Bazen çok arka arkaya bile geliyor. Her şeye atlıyor. Hiç yem, e, balık ayırt etmiyor. E, çok obur bir balık. O yüzden e, bence e, ülkemizin, devletimizin buna bir an önce bir çare bulması lazım. Yoksa e, yerli balıklarımızın bence e, soyu tükenmeye girebilir yani. Çünkü dediğim gibi yumurtaları bile direkt e, hüpletiyorlar, yani patlatıyorlar saniyesinde. Balon balığı da bu şekildeydi. E, bir sonraki balığımıza geçelim. Evet, e, bir sonraki balığımız Trakonya balığı. Bence çok çok tehlikeli bir balık. Çünkü bu balığın e, sahillerde bile e, e, nasıl diyeyim, saldırı diyeyim, sokma e, e, vakaları çok yükselişe geçti. E, bu balık daha çok kumluk bölgelerde yaşıyor ve özellikle avlanacağı zaman kendini kuma gömüyor. Sadece kafası e, kumun üstünde oluyor ya da sadece gözleri gözüküyor. Zaten e, biz zıpkıncılar bile dalış yaptığımızda zor fark edebiliriz. Yani dediğim gibi kuma kendini gömdüğü için e, kum, ne derler, vücut deseni de kuma gayet uygun, iyi kamufle oluyor. E, fark edilmesi çok zor bir balık. E, düş, yani basarsanız ya da yanlışlıkla dokunursanız e, hemen bir amonyak tedavisi yapmanız lazım. Yani amonyak dökmeniz lazım. E, amonyak yoksa hemen en yakın sağlık ocağına da bir yüz on ikiyi arayarak e, tıbbi yardım e, isteyin. Bu balığın e, özellikle sırt yüzgecinde üç tane iğnesi var. Herkes bu iğneden kaçar ama esas bir tane, daha doğrusu sağda ve solda birer tane daha iğnesi var. Bu iğneler e, tam solungaçların çıktığı yerde beyazımsı bir iğne. E, dediğim gibi insanlar e, şey yapıyor bazen, hani solungacın altından yakalıyor şöyle balığı tutmak için. Tam bu sırada işte o iğne batıyor. E, bu yüzden e, dediğim gibi sırt iğnesinden kaçayım derken eğer solungaçlardaki iğneleri bilmiyorsanız maalesef oradan sokuluyorsunuz ve bu trakonya cidden e, çok kötü acı hissi yaratıyormuş. Özellikle sokulan kişileri anlatıyor. E, zehri de biraz daha yüksek. Yani tabii ölümcül şeylere sebep vermiyor ama ölümcül şöyle veriyor.
Başka bir e, rahatsızlığı varsa kişinin, e, işte ne, nasıl diyeyim, kalp rahatsızlığı ya da buna benzer bir rahatsızlığı varsa tabii ki de komplikasyonlara girip e, çeşitli e, ölümlere sebebiyet verebilecek. O kadar yüksek bir zehre sahip. Bir sonraki e, balığımız, canlımız e, bir çeşit deniz anası türü. E, çarpan deniz anası diyorlar. E, kırmızı desenli oluyor, koyu kırmızı, bordoya çalan e, renkleri oluyor ve e, tutamaçları, yani e, ayakları diyeyim ya da işte o e, dokunaçları e, bir anemonu anımdırıyor. Yani anemon gibi ve çok e, zehri de yüksek bir balık. E, değdiği yeri saniyesinde yakıyor. Yani sanki üzerinize birisi kırbaçla vurmuş da hemen saniyesinde o şekilde bir yanma hissi ve kaşıntıyla beraber büyük bir belirtisi var. E, bu deniz anasını gördüğünüz zaman e, hiç bulaşmayın bile. Yanına bile yaklaşmayın. Hemen oradan uzaklaşın. E, uyarın hatta o çevredeki herkesi de o bölgeye girmesin. E, çok büyük yanıklara sebep oluyor. E, bu da ülkemize maalesef yeni girdi. Bu da tropik bir deniz anası. Bir sonraki balığımız taş balığı. E, taş balığı e, kral kobradan sonra en zehirli e, balık türü maalesef. E, bizim de şu zamanlar e, geçen sene üç dört defa görüldü. Bu yıl bir defa ihbarı geldi. E, okudum ben de. E, görülmeye başlandı maalesef denizlerimizde. E, Kral Kobradan sonra en zehirli hayvan diyebilirim. Hatta Kral Kobradan da zehirli büyük ihtimal, öyle bir haber okumuştum. Yani bu hayvanın e, bize çarpması, sokması büyük ihtimal ölüme sebep olacak. Çünkü e, panzeri olarak e, herhangi bir şeyimiz var mı onu da bilmiyorum. E, zaten bu balık e, adı üstünde taş balığı, taşların içine e, yatıyor ya da orada işte yuvalanıyor ve yattığı zaman görmemiz cidden imkansız. Yani öyle bir kamufle oluyor ki taşın bir parçası gibi e, ayırt etmemiz imkansız. Hani kayalık bölgelerde e, avlanırken e, dikkat edin, Allah göstermesin bir e, temas sonucunda e, ölüme kadar götüren e, zehri mev- mevcut. O yüzden e, dikkatli dalışlar yapalım. Bir sonraki balığımız ise e, meşhur sokar balığı ya da çarpan diyorlar, arı balığı diyorlar. Bölgeden bölgeye adı değişebiliyor bu balığın. E, yenilebiliyor. E, yani közdesi güzel oluyor közdede. Özellikle büyükleri yağlanmış oluyor mevsiminde. Güzel eti var. E, közde yaparsanız tavsiye ederim. E, bu balığın e, dediğim gibi iğnesi var. E, sırt bölgesinde. Yine karnın altındaki yüzgeçlerde iğnesi var. E, çok büyük bir etkisi yok. Sadece e, kaşınma ve yanma yapıyor. Yani beni e, çok soktu zamanda. Olta balıkçılığında çok denk gelirdi. E, zıpkında pek fazla vurmadım ama güzel boylarına attığım var. E, lezzetli bir balık. E, e, sokuyor yani. Fazla bir etkisi yok. Yani ölüme se- sebebiyet vermiyor ama e, şişme yapabiliyor, kaşınma yapabiliyor. E, bu tarz belirtileri var.
E, yine de dikkat etmek lazım. E, bir sonraki balığımız e, balık değil e, bir bitki. Anemon olarak geçiyor. Anemonun çok türü var. Ben bunu özellikle aldım. E, biz dalışçılar, zıpkıncılar çok karşılaşıyoruz aslında. Farkında olmadan kayalardan tutunup geçerken e, temas ediyoruz ve o an fark etmiyoruz ama mesela şnorkeli çıkartırken ya da ne bileyim burnumuza bir temizlerken falan o sırada elimizde e, temas ettiği için dudağımıza, burnumuza sürüyoruz. Ve belli bir şeyden sonra buralar yanmaya başlıyor. Acaba diyorsun ne oldu falan derken e, farkında bile varmıyorsun. Yani bir anemona dokundum, sonra anemon e, elime bulaştı, ben e, burnuma bulaştırdım falan gibisinden. O yüzden dikkat edin, anemonun yakması kolay kolay geçmiyor. E, iki gün, üç gün e, onun kaşıntısı, yanması devam ediyor. E, anemon dediğim gibi türleri var, çeşit çeşit türleri var. Ama yaklaşık olarak hepsi birbirine benziyor. E, o yüzden e, dikkat edin, yaralanmalara sebep olmayın. Evet, bir sonraki türümüz deniz kestanesi. Bildiğiniz gibi deniz kestanesini yiyenler de var. E, ama şöyle söyleyeyim, Marmara'da felaket var ve inanılmaz batıyor. Yani Marmara'nın zaten her yeri deniz kestanesi, midye, e, deniz yıldızı kaynıyor. O kadar e, kötü bir deniz, pis deniz ki anlatamam. Yani özellikle Akdeniz ve Ege'de dalmayı e, çok dalanlar e, zaten Marmara'yı hiç beğenmiyor. Yani beğenilecek bir yan da yok açıkçası. E, çok pis bir deniz. Yani e, yattığınız yatıyorsunuz, bir yerden böyle ince bir iğne batırtısı geliyor. Bir bakıyorsunuz ki işte deniz kestanesi filan. E, zehirli türleri var ama e, bizim Türkiye'de yani Marmara'da ya da Akdeniz'de bana pek gelmedi. E, genelde zehirsiz türü olan e, videoda da göründüğü gibi uzun e, dikenli olanlar var. E, çok güzel batıyor yani bir cidden bir iğne <laughs> yapıyormuş gibi ince bir acısı var. E, onun dışında zararı yok. E, tabi bazen kırılıp içinde kalabiliyor bacağın ya da artık nereye battıysa. E, bunu daha sonra dikkatli bir şekilde çıkarmanız lazım. Zaten çıkarmazsanız bir gün içinde falan hemen orası iltihap topluyor. E, yani deniz kestanesi de böyle. Zehiri yok ama e, dikkat edilmesi gereken bir canlı. E, çok acıtıyor canımızı. Bir sonraki canlı Bir sonraki canlı e, çizgili kedi balığı. Çizgili kedi balığı da e, son iki yıldır denizlerimizde görülüyor. E, bu yıl da e, görüldüğüne dair e, ihbarlar var. E, sürümlerine falan ya da tarım il müdürlüklerine bildirilmiş. E, bu kedi çizgili kedi balığında dikenleri mevcut. E, ben daha hiç karşılaşmadım. Ama e, dediğim gibi ülke, ülke sularımızda görüldüğü için bunu da e, listeye aldım. E, karşınıza çıkarsa bulaşmayın. E, zehri iyi diyorlar, yani etkili bir zehri varmış. Zaten bunlar sürü halinde dolaşıyor. En az bir elli tane falan görürsünüz. E, yani çok büyük görünüp e, düşmanlarını korkutmak amacıyla toplu halde dolaşıyorlar. E, dediğim gibi çizgili kedi balığıyla ben hiç karşılaşmadım ama zehirli bir tür. E, bu da ülkemize yeni yeni giriş yaptı. Dikkat etmenizde fayda var.
Bir başka türümüz de iskorpit balığı. Biraz kaya balığını anımsatıyor ama bu daha biraz daha seçilebilir ve rengi de turuncu, açık kırmızıya çalan bir rengi var. İskorpit de daha çok kayaları çok sever, kamuflaj olur. Bunun daimleri var, yani bayağı beğenen, seven, avlayan insanlar da var. Eti çok lezzetli diyorlar. Ama ben dediğim gibi gördüm birkaç defa ama sıkmadım. Çünkü riskli bir balık. Bunun da zehri kuvvetli. Dikenleri var sırtında, yüzgecinde. Dediğim gibi balığı vurmakla iş bitmiyor. Çünkü balığı vurduktan sonra dizgiye takıyorsunuz. Dizgide bile iğnesi battığı zaman yine aynı etkiyi yaratıyor. Ha, vurursunuz, tekneniz olur ya da e, ne bileyim bir e, şamandıranız olur. Şamandıraya bağlarsınız. E, o şekilde avlamasını yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama şamandıra ve e, teknede şöyle bir sıkıntı oluyor. Martılar falan bazen balıkları alıp götürüyor. Ben iki üç defa şamandıraya e, asmıştım e, balıkları. E, bir iki tanesini maşallah martılar tıktıklamış ya da artık hangi balık, e, aman hangi kuş türüyse buna da dikkat etmek gerekiyor. Yani misafirleriniz olabilir. E, iskorpit de lezzetli bir balık. Özellikle çorbası çok iyi oluyor diyorlar. E, dediğim gibi zehiri kuvvetli. E, avlarken çok dikkatli olun. Evet, e, son balığımız ya da son canlımız e, zehirli yılan balığı. Deniz yılanı daha doğrusu, çizgili deniz yılanı olarak geçiyor. Bu da maalesef denizlerimizde görülmeye başlandı. Bu da zehirli, bayağı yüksek bir balık. E, yani bu balığa hiç bulaşmayın, yılana daha doğrusu. E, zehri bayağı yüksek. E, yani bu da kalp krizlerine ya da herhangi bir ölüme sebebiyet verebiliyor. E, ülkemizde yeni yeni görülüyor ama e, özellikle Ege'de iki defa ihbar edildi. E, karşılaşırsanız e, merak edip bile yaklaşmayın. E, o yüzden e, dikkat etmeniz gereken hususlar. E, benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Ben özellikle en çok karşılaşmanız mümkün olan balıkları buraya e, aldım arkadaşlar. Tabii ki de başka türlü zehirli balıklar e, ya da zehirli bitkiler elbette var. E, mesela, mesela müren balığı var. E, zehri yok ama ısırırsa e, çenesindeki bakteriler e, ölümcül, ölümcül e, sonuçlara neden olabiliyor. O yüzden müreni de avladıktan sonra dikkat edin. Size ısırmasın, e, saldırısına dikkat edin, öldüğünden emin olun. Ondan sonra dizginize takın. E, bizim için, zıpkıncılar için şöyle tehlikeler var bu balıkların. Balığı öldürseniz dahi özellikle e, dikenleri, yani savunması yüzeysel, fiziksel olarak dışarıda olan balıklar bize her zaman sokma ihtimali yüksek. Çünkü dizgiye taktığımız an e, kayaya yattığınız zaman altınızda kalabilir ya da o anki bir dalgayla beraber size çarptığı zaman balık dikeni batabiliyor. E, o yüzden dikkat edin. E, dediğim gibi avlayacaksanız da bir tekneniz ya da şamandıranız varsa oraya e, koymanız daha mantıklı. En azından e, size ikinci bir sokma vakası olmaz.
E, sokulursanız da genelde e, amonyak tedavisi tavsiye ediliyor. E, tabii amonyak herkesin yanında yok ama e, idrarımızda bulunduğunu biliyorsunuz. E, çok tehlikeli bir durum olursa artık kullanırsınız. E, ya da e, ilk e, bu tarz zehirli sokmalarda sıcak su tedavisi öneriliyor. E, tabii bunları ilk yardım olarak yapıyorsunuz. E, eğer ilk yardım olarak yaptıktan sonra yapacak tek işlem bir hastaneye gitmek ya da bir hemen yüz on iki arayıp acil yardım e, talep etmektir. E, umarım böyle balıklarla karşılaşmazsınız. Yani bir e, sokulma ya da buna benzer bir saldırı olmaz. E, herkese sağlıklı dalışlar diliyorum. Herkese rast gelsin.